on yıl önce savaşın eşiğindeki iki ülke, Türkiye ve Suriye. Bugün ilişkiler bambaşka bir noktada. Öyle ki iki ülkenin bakanları sınırdaki bariyeri kaldırdı. Bariyerin kaldırılması sadece sembolik değil. Türkiye-Suriye sınırında artık yeni bir dönem başlıyor. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ve Suriyeli mevkidaşı Velid Muallim on altı Eylül'de Beşar Esad'ın İstanbul ziyaretinde açıklanan vizesiz geçiş kararını fiiliyata geçirdi.
من وزير الخارجية تركيا البروفيسور الدكتور أحمد داوودوغلو ووزير الخارجية.
Bakanlar sınırdan vizesiz geçişi mümkün kılan anlaşmaya Öncüpınar sınır kapısında imza koydu. Ankara ve Şam arasındaki ilişkilerin derinleşmesi bu imza ile sınırlı değil. Türkiye-Suriye Stratejik İşbirliği Konseyi de bakanlar toplantısıyla hayata geçti. Önce on Türk bakan Suriye'ye konuk oldu. Halep'te bakanlar toplantısının ilk ayağı yapıldı. Düzenlenen basın toplantısında Dışişleri Bakanları iki halk kader ortağı mesajı verdi. Daha sonra heyetler önce vizesiz geçiş anlaşması için Öncüpınar'a, sonra da bakanlar toplantısının ikinci ayağı için Gaziantep'e hareket etti. Bakanların gündemindeki öncelikli konulardan biri terörle mücadele ve güvenlikti. Velid Muallim, P K K'yı terör örgütü olarak görüyoruz, Türkiye'nin güvenliği Suriye'nin güvenliğinin de bir parçası diye konuştu. Ekonomik işbirliğinin ulaşım projeleriyle derinleştirilmesi de gündemdeydi. Masadaki öneriler: gümrüklerde tek pencere sistemine geçilmesi, yani gümrükten geçenlerin ya sadece Türkiye'de ya da sadece Suriye'de kontrole tabi tutulması.
Onlar biliyordu düşmanlığın anlamsızlığını. Onlar biliyordu dostluğun ne
Türkiye ve Suriye arasındaki mevcut iki demir yoluna Halep'i Şam'a bağlayacak üçüncü bir alternatifin eklenmesi.
Özlemler kadar karşılıklı çile ve kaldığı yerden devam ediyor.
Lazkiye ve Mersin arasında feribot seferleri için fizibilite çalışması yapılması. Bu projelerin de yardımıyla iki ülke arasında iki bin sekizde bir virgül sekiz milyar dolar olan ticaret hacminin birkaç yıl içinde beş milyar dolara çıkartılması hedefleniyor.
Genç Türkiye ve Suriye siyasi ve ekonomik alanlarda stratejik ortak.
Bakan toplantısında eğitimde öğrenci değişimi, sınır bölgesindeki mayınların temizlenmesi ve su kullanımında işbirliğinin Asi üzerinde kurulacak dostluk barajıyla desteklenmesi önerileri de masaya kondu.